Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz genel tekrarda ustayız diyoruz ve artık bakın kritik bir döneme girdik. Yani köprüden önceki son çıkıştayız. Bu son çıkışı iyi değerlendirmemiz lazım. Peki ne yapacağız? Özellikle arkadaşlar Y K S sınavında biliyorsunuz bakın T Y T ve A Y T olarak ikiye ayrıldığı için bizim için daha çok önemli olan ve puan olarak yüzde altmışlık değere sahip olan A Y T bölümü ciddi anlamda önemli. Peki arkadaşlar ne olacak? Bakın A Y T açısından ne kadar bilgi düzeyinizi arttırırsanız karşılık olarak da bunun fazlasıyla size geri dönüşü olacaktır. T Y T ile ilgili yapmanız gereken şeyler nedir? Problemlere yüklenin. Bakın problemlerle ilgili ben size bir de kamp yapmıştım kendi kanalımda. Yani bu kanalda. Ee, ve inşallah netleriniz orada artmıştır. Peki A Y T adına arkadaşlar ne yaptık? Genel bir tekrar yapmıştım. Bunun dışında bir de Benim Hocam kanalında bakın bizim kendi kanalımızda Benim Hocam kanalında ben sizlere sekiz gün süren genel bir A Y T tekrar programı yapacağım. Bakın bu bizim için artık önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar A Y T'de netleriniz ne kadar yüksek olursa sıralamalarınız o kadar iyi olacak. Peki nasıl yapacağız bunu? Hemen size şöyle söyleyeyim. sekiz günde A Y T'yi nokta atış yapacağımız ve önemli bilgilere ulaşabileceğiniz, hani konuların daha çok böyle e, önemli kısımlarını, kritik kısımlarını, sınavda çıkabilecek soru tarzlarını ve arkadaşlar bir soruda birden fazla şey öğreneceği düzeyde özel olarak hazırlamış olduğum A Y T kamp programını artık başlatıyorum. Ve bu kamp programını nereden e, izleyeceksiniz? Benim Hocam YouTube kanalından izleyeceksiniz. Orada gün gün olarak ben sizlere bakın kitap içeriğinde günleri ayırdım. sekiz günden oluşan, yani yaklaşık şöyle söyleyeyim daha doğrusu sekiz bölümden oluşan kritik sorular ve kritik bilgilere dayalı bir kamp kitabı hazırladım. Yani arkadaşlar sizin için artık bu son tekrar ve bunu tamamen ben kamp havasında yapacağım. Orada yüklü olacak, tahta üzerinde olacak, yani genel olarak söylüyorum. Ee, farklı bir kamp programı, güzel bir kamp programı olacak. Mutlaka faydalanın. Şimdi buradaki videolara peki nasıl ulaşacaksınız? Bakın Haziran, üç Haziran'dan itibaren arkadaşlar videolara buradaki kitap üzerinde, kapak üzerindeki kare kodu okutarak kampa ulaşacaksınız. O zaman şimdiden bakın yerinizi ayırtın. Arkadaşlar enerjinizi toplayın. Artık son bir hamle. Eğer netleriniz düşükse bunu arttırmaya yönelik çok güzel bir kamp sizi bekliyor. Kampta görüşmek üzere. Genel tekrar programında görüşmek üzere. Benim Hocam YouTube kanalında ve ayrıca bu kitaba ulaşabileceğiniz adres olarak da söylüyorum. Benim Hocam'dan yani w w w nokta benim hocam nokta com'dan arkadaşlar kitaba ulaşabilirsiniz. Bu kitap sizlere başarı getirmesi dileklerimle herkese imzalı gönderilecek ve sınırlı sayıda üretildi. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar sınırlı sayıda olacak. Onun için eğer ki kitap elinize gelmezse, ulaşamazsanız artık videolara kağıt kalemle yazarak ulaşabilirsiniz. Hızlanmanız adına söylüyorum. E, mutlaka bu kaynaktan ilerlerseniz hızlı bir şekilde inşallah güzel bir kamp programı olacak ve bu sizin için artık son kamp olacak ve seneye üniversitede olmanız dileklerimle arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Kampta genel tekrarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.